Terörle mücadeleye devam edelim. MİT'in manşete çekerek MİT terör örgütü P K K Y P G'ye ağır silah temin eden ve kırmızı bültenle aranan terör örgütünün sözde sorumlularından Fahrettin Tolun'u Suriye'nin kuzeyindeki operasyonla etkisiz hale getirdi. Hemen detaylar için sahaya dönelim. Haberci arkadaşımız Ahmet Hamdi Çiçek bizimle birlikte. Ahmet, operasyonun tüm notları sende.
Nilgün Balkaç, Milli İstihbarat Teşkilatı terör, terörle mücadele operasyonlarını sınır ötesinde kararlılıkla ve başarıyla devam ettiriyor. MİT'in son operasyonuna ilişkin detaylar ise bugün belli oldu. Kırmızı bültenle aranan ve yürütülen operasyonlardan kaçmak için sürekli yer değiştirdiği tespit edilen terör örgütü P K K ve Y P G'nin sözde Suriye silahlanma sorumlusu terörist Fahrettin Tolun MİT'in takibinden kaçamadı. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın saha ajanları tarafından terör örgütü üyesinin sahadaki faaliyetleri adım adım izlendi ve MİT tarafından anlık istihbaratlar sonucu operasyon için düğmeye basıldı. Operasyon hassas bir şekilde yürütüldü ve terörist Fahrettin Tolun'un Suriye'de bulunduğu bölgeye MİT tarafından nokta operasyon gerçekleştirildi. Operasyon sonucunda kırmızı bültenle aranan terörist Tolun etkisiz hale getirildi. bin dokuz yüz doksan iki yılında terör örgütüne katılan terörist Fahrettin Tolun Türkiye, Irak ve İran'da terör faaliyetleri yürüttü ve Türkiye'nin terörü kaynağında yok etme stratejisiyle sınır ötesinde yürüttüğü operasyonlar ise başarılı bir şekilde devam ediyor dedikten sonra sözü şimdi merkeze bırakalım. Nilgün Balkaç.
Ahmet'in sahadaki gelişmelerinden sonra ve MİT'in operasyonu